Merhaba, iyi günler. Bugün size e, bıttım sabunu ve bıttım yağı olan saç kremi tanıtmaya çalışacağım. Bugün kargom geldi. Şöyle. Bıttım sabunu. Bu Siirt'te yapılan bir mengeneşten yapılan bir sabun. E, yabani bir fıstıktan elde edilen sabun. Bu ne iyi, niye iyi geliyor derseniz, e, saç dökülmelerine, saçlardaki yaralara, e, kırılmaları, mantarı, her şeyi engelliyor. Ayrıca vücut sabunu olarak da kullanılıyor. Burada e, özellikle vücuttaki derideki deri hastalıkları, mantar, egzama ve benzeri hastalıklara çok iyi geliyor. E, bu sabunun bir özelliği, bu gibi hastalıklar bir daha da şey, tekrarlanmıyor. E, ben böyle dört tane aldım. Bu da bıttım yağı yoğun saç bakım kremi. Bu bıttım yağından elde edilen bir krem. Bu da aynı şekilde saçlarda bulunan e, kırılmaları önlüyor. E, yara falan varsa onları engelliyor. Saçların doğal uzamasını, yani e, güzel uzamasını sağlıyor. E, bu da aynı şekilde yabani bir fıstıktan elde edilen bir sabun, bir krem, saç kremi. Bunu kullanmamızın sebebi saçları bunu sürdükten sonra biraz keçileşme oluyor diyor. Bu e, bakım kremini sürünce bu keçileşme kayboluyor ve geç beyazlamasını sağlıyor. En önemli özelliği bu. Saçların e, doğal rengine dönüşmesini sağlıyor. E, bunu nereden alacağız derseniz Semuş'un w w nokta semuşun sepeti nokta com'dan, yani benim online mağazamdan alabilirsiniz. E, gerçekten de bunları kullanmakta e, yarar var. Bu gibi problemler olanlar. Herkese sağlıklı günler dilerim.